Evet, yeni bir güne merhaba. Bugün de vlogumu Kukişkom'la başlatıyorum. Biz tabii ki sitedeyiz. Herkes kanalıma hoş geldi. Şimdiden söyleyeyim, kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi de unutmayın. <laughs> Hadi bakalım, biz çıktık dışarı. Hava çok güzel. Şortlayın bakın, o kadar ki güzel. Gel anneciğim. Gel kuşum benim. Gel bebeğim. Birazcık Cookie'yi gezdirip komşumla azıcık sohbet edip öyle eve geçeceğim. Bir güzel duş aldım. Var ya, o kadar iyi geldi ki Cookie'yi siteye indirdim. E, Suna abla da indi. Yaklaşık bir an sohbet ettik. Şu an tam saati şey yapamadım. İki saate yakındır. Güzel vakit geçirdik. Sonra eve geldim. Banyo yaptım. Şimdi Selin bana bir uğrayacakmış. Selin'cim gel gelecek. Şimdi kapı çalar. Onu bekliyorum. Duşumu da tam zamanında almışım. Normalde benim saçlarım dalgalı biliyorsunuz. İdil böyle görünce diyor ki çok güzel, git perma yaptır da ben böyle hep aynı saç stilini kullanmaktan sıkıldığım için arada böyle dalgalı seviyorum. Şimdi zaten ıslak kurutmadım. Hava çok güzel. Burada otuz dereceye yakın. Şortla indim düşünün aşağıya ve hiç üşümedim bir saniye bile. Ee, ve sonrasında da saçlarımı düzleştiririm diye düşünüyorum. Şimdi sizinle ne yapacağız biliyor musunuz? Tavuk haşlıyorum. Yanına da böyle iç pilav yapacağım. Ee, normalde bundan perde pilavı yapacaktım. Ama şu anda çok açız. O tarifle perde pilavı yapmayacağım. Sadece şöyle iki avuç bademi de sıcak suyun içine koyuyorum ki kabukları çıksın diye. Bu böyle biraz sıcak suda bekleyecek. Biraz daha koyayım, ben çok seviyorum bademi çünkü. Bu böyle biraz sıcak suyun içinde beklesin. Ondan sonra onunla bir e, güzel bir pilav yapacağız. Burada da şöyle hemen göstereyim size. Tavuğum var. İçinde böyle koca bir soğan ve havuç var. Bu da böyle lezzetli olsun diye. Bunun suyunu da pilava ekleyeceğiz. Tavukların üzerine didikleyeceğiz ya da yanına koyarız. Birlikte yapacağız. Şimdi size tarifi vereceğim. Şam fıstığıyla bademi çok az bir şey kavuracağım yağda. Üzerine hemen bir su bardağı, aslında tarif ama biz ben iki su bardağı yapacağım. Anneme de götürürüm diye. iki su bardağı pirincimi ekleyeceğim. İçine de tavuk suyunu ekledikten sonra baharatlarımı ekleyeceğim. Baharatlar da burada. Ee, bir yemek kaşığına yakın tarçınım var burada. Yeni baharım var. Yeni baharım iki çay, çay kaşığı kadar. Bir de bir çay kaşığı kadar da karabiberim var. Ee, tavuk suyunun içerisinde de havuç var, soğan var, tavuk var ama ben sarımsak da koydum. İki diş güzel bir lezzet katacağını düşünüyorum. Kuş üzümüyle şam fıstığı da ekleyeceğim. Çok az ekleyeceğim kuş üzümünü. Çünkü çok böyle tatlı sevmiyoruz. Ama güzel de bir lezzet katacağını düşünüyorum. Çünkü perde pilavının orijinalinde biliyorsunuz ki kuş üzümü var. Bir tek hamurum olmayacak. Hamur da karbonhidrattan kaçmak amaçlı. Pirincim de basmati. Bir gün ama böyle misafir gelirse işte kalabalık olacağımız için, çünkü biz bitiremeyiz öyle onu hamurlu. Kayınvalideme de hamur yasak ya. Ben böyle hani pilavın yanına tavuk olacak. Tabakta o şekilde servis edeceğim. Ben hemen e, bademlerin önce kabuklarını soyayım. Sonra da yavaş yavaş pilavımı yapayım. E, tavuğumun da ağzını kapatayım. Çünkü düdüklü. Artık düdüklü kullanabiliyorum. Evet. Bakalım soyuluyor mu? Evet, soyuluyor. Şunun altını kapatayım.
Yani soyuluyor ama aslında su kaynıyordu da. Biraz daha mı bekletmeliyim? Yok, gerçi soyuluyor. Bu arada bu tarifi daha önce denemedim. Yani daha önce yapmadım. İlk defa yapacağım. Ee, böyle iç pilavları çok severim. Yani lezzet olarak. Dur şunları şöyle biraz şöyle yapayım da çıksın. Böyle pilavları çok sevdiğim için bence severim dedim. Daha önce birinde de yemedim. Yemiş olsam hatırlardım. Bilmiyorum sizin tarifiniz nasıl. Daha farklı yapıyorsanız bir dahaki denemem için e, bana farklı yazabilirsiniz. Şey, tarifi yazabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam Siirt'in bu tarif. Ama başka bir yerinde olabilir. Bilemedim. <laughs> Çok emin değilim. Sanırım Özbeklerin de olabilir. Ama ben Siirt'in diyebilirim. Yani aklımda öyle kalmış, hafızamda. Perde pilavı yapıyorsanız lütfen yazın tarifini. Bak gerçekten laf olsun diye söylemiyorum. Bir dahakine de sizin yaptığınız gibi denerim. Bu arada normalde tavuk suyuna sarımsak konulmuyor. Onu yazacaksınız biliyorum. Ama ben sarımsaksız, yani o bana lezzetli gelmeyecektir. O yüzden birazcık kendi özgün yorumumu kattım mı kattım. Yakışıp yakışmadığını da yerken söylerim. Şimdi nedenini bilmiyorum ama kameram neden bilmiyorum buğu yaptı. Ee, hem de bayağı buğulu şu anda. O yüzden geniş açıyı aldım. Yani böyle de çok kötü oldu çekim şu anda ama buna da başlamış oldum şimdi. Bırakmak da istemiyorum videoyu. Yani sinirimi bozdu bu durum şu anda. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle çekeceğim. Umarım ki bunun sesi de güzeldir. Geniş açıda hızlı çekim dışında pek bir şey kullanmadığım için. Neyse, şu anda kuş üzümü, ay kuş üzümü diyorum. Gözünüzün önünde görüyorsunuz şam fıstığıyla bademi. Şam fıstığıyla bademi şu anda kavuruyorum. Ee, birazdan kuş üzümü de ekleyeceğim. Çok az böyle karamelize gibi olsun diye. Sonra da pirincini ekleyeceğim yıkayıp. Tavuk suyumu da haşlandığında bir yemek, işte bir su bardağı da tavuk suyu ekleyeceğim. Bir de tabii ki normal suyunu ekleyeceğim. Ben iki su bardağından yapacağım. Tuzunu, karabiberini, burada gördüğünüz tarçınını, yeni baharını ve karabiberi zaten gördünüz, onları ekleyeceğim. Sonrasında demlemeye bırakacağım ama biraz bunların renginin hafif koyulaşması lazım. Çok az bir şey. Acaba biraz daha mı kuş üzümü eklesem ya? Ben çok seviyorum. Ama çok tatlı da <laughs> seviyorum. Çok kararsız kaldım şu anda. Bence çok az bir şey daha ekleyebilirim ya. Çok az bir şey anlayışıma bakın yalnız. <laughs> Evet evet, güzel oldu. Yeterli.
Ay görüntüsü bile çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Görüntüsü bile çok güzel. Durun sizi şöyle alacağım. Hmm, çok iyi. Çok az bir şey suyunu ve baharatlarını ekleyeyim hemen. Tavuk suyunu da ekledim. Şimdi tencerenin kapağını kapatacağım ve pilavımız pişiyor. Ama var ya tadına baktım, çok lezzetli. Burada pişen tavukları da didikleyeceğim. Soğanları kendim ayıracağım. Bizim ev ahalisi bu soğanları yemez ama ben yerim. <laughs> Ben var ya aldığım hiçbir pul biberde o aradığım acı tadı bulamıyorum. O yüzden gidiyorum böyle üç dört tane ayrı marka alıyorum ve onları karıştırıyorum. Böyle kendimce acı bir pul biber elde etmeye çalışıyorum ama edemiyorum tabii. İstediğim o acıyı hiçbir marka bana veremiyor. Yani ya ben çok acı yiyorum ya da hani bu acı değil ki, yani biz bunu tatlı pul biber diye yeriz. Markaların hiçbiri acı değil. Ya insanlar acıyı yemediği için böyle üretiyorlar. Hani geneli düşünün. Ya da ya da su yok bence o. Çünkü çok acı yazana da bakın. Normal pul biber var, bir de acı var, görüyor musunuz? Hiç acı değil. Normal bir pul biber. Yani ben bunu böyle yemek kaşığı olarak on kaşık ağzıma atarım yani yerim. Hiç de acı gelmiyor. O yüzden bir de acı biber salçası koyuyorum yemeklere acı olsun. Şimdi bunu karıştıracağım. Tabii bir fark olmayacak ama yine de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu arada arka kameram hala buharlı. Ee, o öyle kaldı. Nasıl düzelir, ne olur onu bilemedim. Birazcık böyle önden çekeceğim size. Hayır, bir köpek bu kadar tatlı olamaz. Çok seviyorum. Aşkım. Oh. Hayır var ya, geliyor burada. Böyle kalçama doğru ellerini kaldırıyor böyle, hani beni kucağına al. Hani ben de buradayım, biraz benimle ilgilen. İlgilenmece olur mu ya? Çok seviyorum aşkım.
Oh. Duman deseydim bir dakika sonra inmek istiyor. Eşek sıpası. Ne olurdu seni de beş dakika kucağımda tutabilsem. Kediyle köpek farkı. Bak bu böyle var ya, böyle günlerce kalabilir. İnecek olabilir böyle bir avuç mutluluk. Hadi git. Özgürlüğe doğru git. Hoppa. Git aşkım. Evet, yemeğimizin son hali. Çok güzel kokuyor. Bugünkü kombinimi çekeyim size. Şöyle bir e, spor ayakkabısı da kız niye konuşamadım. Neyse şöyle tatlı bir yelek ve geniş paça bir pantolonum vardı, acı kahve. Tabii siz şu anda güneşten göremiyorsunuz. Şöyle rengini göstereyim. Çok şeker bir şey. Çantamı da aldım, montumu da aldım ve çıkıyorum. Şimdi ben Mine'yi bir saat önce aldım. Size sanırım giderken video başlatmıştım ama sonrasında çekemedim. Aa bak yine sesime bir şey oldu. Neyse şimdi arabadayız. İdil Öykü'yle Berilece'yi bekliyorum. Neden? Çünkü akşama doğum günü var. <laughs> Yalnız sen de orada öyle kaldın yerim seni aşkım.
Robota mı bağladın?
Fafudon benim. <laughs> Evet böyle yapıyorsun.
Alışacağım. Alışacağım.
<laughs>
Yok, yıllardır Zehra'yleyim. Şu kamera.
Sürekli birlikteyiz. Hala YouTube'a video açınca ben Mine tam dur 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 falan oluyor.
He he. Az, az bir dur. Saçımı bir toplayayım. İşte kaşımı bir düzelteyim derken.
Çok tatlı. Ben de nasılım ama direkt şak diye çıkartıyorum. Hiç şey yok yani.
Yok hani.
Kendime de hazırlık yapmıyorum. Bak sor. Böyle direkt kamerayı çıkartıyorum. Ben merhaba falan diyorum.
Alışkan.
Neyse kızlar gelecek, doğum günü hediyesi alacağız. Bir iş görüşmem var, onu yapacağım. Ondan sonra da akşam iftardan sonra arkadaşımın kızına doğum günü var. Dilara'cığımın, e, Adaşum'un. Yalnız senin de kızının adı Adasu ya. Sürekli adaya Adasu diyorum. Sürekli adaya da Adasu, Adasu'ya da ada diyorum.
O da mı ada?
Kafam karışıyor.
Hmm.
Çok ada var buralar etrafında. <laughs> Adaya mı taşınacağım, ne olacak bilemiyorum.
Hiç belli olmaz.
Neyse yedi yedi ya hak aldık, kabul ettik tatlım. <laughs> Hepimize, hepinize şöyle villalar, bahçeli evler falan diliyorum.
Efendim.
İşte Cookie'yi alışveriş yapacağımız için yanımıza alamıyoruz. Burada kızları bekliyorum. Onlar gelecek. Ondan sonra gideceğim. Yalnız ışık var ya, şu an kameranın ışığı çok kötü.
O benim ışığım.
Senin ışığın beni kamaştırdı bebeğim. <laughs> Yalnız Mine'yle berber geçecektik ama onun bir işi çıktı. O yüzden bir arkadaşıyla buluşup kızçesinin yanına gidecek. Mine'nin kızı kaç yaşında duysanız inanmazsınız. Kaç?
yirmi yedi.
Şaka gibi ama gerçek.
Kolay gelsin.
Şimdi iş görüşmeme doğru gidiyorum. Ve size şöyle fidan gölü çekeceğim orada özleyenler için. Hadi bakalım, az kaldı şu yolun sonunda. Sen de koy. Hadi. Koy ama ağzı kapalı mı? Dikkat et. Su alıp sularını bana taşıtan bir noşlarım. Bak ya, hem seviyor hem de çapağını bile temizledi onun. Çok tatlısınız. Oy benim kuzum ya. Hadi gel böyle Can'a bay bay de, geç kalacağız doğum gününe. Hoşça kal tatlım. Var ya çocuklar beni dışarıda bir yordular. Bir yordular, anlatamam size.
Normalde öyle yapmıyorlardı. Gel. Ama bugün ikisi de gerçekten ayrı ayrı yordu. Şu anda böyle üzerimden tır geçmiş gibi. Gerçekten. Böyle boşluğa bakıp birkaç saat beynimi falan zihnimi boşaltmam gerekiyor. O limon limon. Limonu almış bak. Limon ve portakal kokusunu hiç sevmiyor Cookie. <sighs> Neyse şu anda hazırlanmamız gerekiyor. Çıkmamız gerekiyor. Ben burada oturup size video çekiyorum. Çünkü gerçekten biraz böyle bir on beş yirmi dakika dinleneceğim. Konu da ne? Birbirleriyle çok atıştılar. on iki on bir yaş sendromu. İkincisi de şey, hiçbir şeyden memnun kalmamak. Böyle bir şey söylüyor, geliyor. Ondan sonra diyor ki bu niye böyle, bu niye şöyle falan. Açıklıyorum bilmem ne. Ondan sonra sıradayız. Onun istediğini yaptım, benim istediğimi yapmadın, artık kaç yaşına geldiniz dedim. Yani normalde de hiç yapmıyorlardı yani. Bugün herhalde benim enerjim yokken bugünü buldular. Sonra da konuşmuyorum şimdi iki sürede valla. İlk defa bir de bir güzel şey yaptım. Bağırdım. Yani arada olur. Dedim, bağırdım dedim de dışarıdan görseniz dersiniz şey. Bu muydu? İşte benle konuşma dedim. Benle şu anda konuşmayın dedim. Gerçekten yaptıklarınızı düşünün. Benle muhatap olmayın. Bu da böyle dinleyeceğim. Hani bazen şey diyorsunuz, ya ne kadar güzel anlaşıyorsunuz falan. Gerçekten de çok iyi anlaşıyoruz her zaman çocuklarımla ama arada böyle demek ki olası varmış. Yani en son beş yaşında falan olmuştu onlar. Bugün ikisinde güzel bir moduymuş sağ olsunlar. Günümün içine ettiler gibi. Oldu neyse ben beş dakika toparlanayım. Şöyle burada bir böyle tavan izleyeyim <laughs> kendime geleyim. Gel annem gel, bari sen beni mutlu et. Aa kemikle mi geldin? Ay benim güzel oğlum, sen çok akıllısın. Hiç beni üzmüyorsun paşam. Neyse makyajım yapılı Allah'tan. Saçım da hazır. Bir rujumu tazeleyeceğim, bir allığımı. Ondan sonra bir elbisem var. Doğum gününe gidecektik dedim, dedim ya size. Bir elbisem var. Onu giymeyi düşünüyorum. Hava çok güzel çünkü. Akşam serinlerse de zaten kapalı alandayız. Arabayla döneceğiz. Ee, elbise giyip çizme giymeyi düşünüyorum. Ya da topuklu ayakkabı giyerim ya. Evet, topuklu ayakkabımı giyeyim. Çizmemi, şey, elbisemi giyeyim. Ondan sonra çıkalım. Çocuklar hazır şu anda. Saçlarını yapacağım bir verileceğini. Küs olsam da yapacağım yani. Analık yapacak bir şey yok. Konuşmadan yaparım ben. <laughs> Konuşmadan. Neyse ya ben gidiyorum. Birazdan giyineceğim. Hazırlanınca çekerim size kızlar. Hazırlan... <laughs> Parmağın çıktı. Neyse önemli değil benim için. Şimdi hazırlandım. Kombinim bu. Böyle çizme giydim. Aslında şey giyecektim. Ah beni göremiyorsunuz. Aslında altına şey giyecektim. E, topuklu ayakkabı. Ama topuklu ayakkabı giymekten vazgeçtim. Çünkü çizmeyle daha tatlı durdu gibi geldi. Bir de şöyle bir deri ceketim var. Şunu böyle de şu avizeyi açsana. Şu deri ceketimi böyle alacağım yanıma. Çünkü hava sıcak. Aynen öyle bir şey. Hava sıcak sıcak olduğu için bence bu yeterli diye düşündüm. Hani ekstradan başka bir Mont falan almama gerek yok. Sonra İdil dedi ki anne şu çantamı tak dedi. Hatırlıyor musunuz bu çantayı bilmiyorum ama.
Çok küçük.
Çok tatlı. Yok be, İdil de çanta getirecek ya, diğer eşyaları onun içine koyacağım. Çok şeker ya. Aşırı güzel detayları var. Hatta bunu shorts kısmına da atmıştım. Bunu giyeceğim. Böyleyim yani. Kombinim hazır. Böyle tatlı, güzel bir kombin oldu.
Ceket giyme bence.
Orada giymeyeceğim zaten üşürsek diye.
Anne ne oluyor?
Bir, bir şey yapıyorum komşular aşkına. Öyle yani. Çıkıyoruz satışa. Doğum günü hazırım. Sen de göstereceğim mi kombinini?
Keşke ben de elbise giy. Hayır, keşke ben de elbise giysem.
E giyebilirsin, daha vakit var.
Elbise.
Evet. Bak şimdi. Gel gösterelim kombini. Şu altı üstü yeni aldık.
Hayır, istemiyorum. İstemiyorum.
Tamam, istemiyormuş. Neyse ben gidiyorum, Berileceğin saçını maşa yapacağım. Sonunda evden çıkabildik ma aile. Tamam gel Berileciğim. Bu taraftan girelim aşkım. Ah, saat sekize geliyor. Gerçi doğum günü de zaten sekizdeymiş. Ben daha erken sanıyordum. O yüzden çok acele etmiştim. Sonra geç kalmadık. Orada komşum da geldi. Öyle çıktık. Buraya yeni bir şeyler yapmışlar. Evet, çok güzel görünüyor hayatım. Beğendim. Ha, çok hoş. Süslemelerin güzelliği yalnız. Yalnız herkesten erken gelmişiz.
Onlar bile gelmemişler.
Eşimle Beril, İdil de gittiler, bir şey alacaklarmış. Biz Beril Toş'unla baş başa. Günü alanının güzelliği yalnız, kalabalığı size çekeyim böyle. Doğum günü anası. Çok tatlısınız. Yerim sizi. İyi ki doğdun Ada. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. <laughs> Kalabalık değil mi ya? Ya. Ya adacık ya. O kadar kalabalık olduk ki inanamazsınız. Bakar mısınız? Arkası da var. Böyle Dumoş'u görmek isteyenlerle kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.